Merhaba değerli arkadaşlar. Şu anda e, Sevik Yaylası'ndayız. Sevik Yaylası diyorlar buraya. Değerli kardeşlerim. Şifa peşindeyiz. Şifa dağıtıyoruz Allah'ın izniyle. İnşallah biz vesile olacağız. Değerli kardeşlerim, dişiniz ağrıyorsa bir çay kaşığı kaya tuzu, yarım çay bardağı elma sirkesini bir iki fokurdatın cezvede, biraz fokurdatın bir iki kere. Sonra bunu indirip güzelce gargara yapın. Ama önce güzel dişlerinizi güzelce yıkayın. Yıkadıktan sonra bunu yapın. üç dakika ağzınızda kalsın. Gargara yapın, karışım. üç dakika sonra dökün. iki üç dakika bekleyin, tekrar iki üç dakika ağzınızda beklesin bu karışım. E, toplamda dokuz dakika yapın. üç dakika üç dakika. Allah'ın izniyle hemen diş ağrınız geçer. Değerli kardeşlerim, videolarımı arkadaşlarınızla paylaşın. Herkes faydalansın. Herkes beğensin. Herkes şifa bulsun. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim. Rabbim hepinize sağlıklı ömürler, huzurlu günler versin inşallah.